Gerçeği söylüyorum. Benim gidişim sizin yararınızadır. Gitmezsem yardımcı size gelmez. Ama gidersem onu size gönderirim. O gelince günah, doğruluk ve gelecek yargı konusunda dünyayı suçlu olduğuna ikna edecektir. Bakın dikkat edin, burası önemli. Neden? Bakın bu sekizinci ayet çok önemli. Mukaddes ruh suçlu olduğuna ikna edecek. Ne demek istiyor? Yani mukaddes ruh geldiğinde sen, mukaddes ruh ne zaman gelmiş oluyor senin hayatına? Sen iman ettikten sonra. Sen iman ettin, vaftiz oldun, sana dua ettiler, senin hayatına geldi. Bu dünyanın suçlu olduğuna, günah, günahkar olduğuna e, gösterecek. Nasıl gösterecek? Çünkü sen benliğe uyacaksın, benliğe göre hareket edeceksin. Sen o güne kadar zannediyordun ki bir problem yok ya, işte bunu zaten herkes yapıyor, ne fark eder ya. Böyle düşünüyordun ya, mukaddes ruh seni başlıyor ufak ufak uyarmaya artık. Bu olmaz. Bu doğru değil. Bu günah, bu Tanrı'ya uygun değil dediği zaman işte sen buna karşı durmaya başladığında artık sen mukaddes ruhla bir çekişme içine giriyorsun. Çünkü sen buna karşı durmaya başlıyorsun. Ve mukaddes ruhla ne yapıyorsun? Bir çekişme içine giriyorsun. İşte buradan bu işi kurtarabilmek için yapabilmemiz gereken tek şey mukaddes ruhun sözüne göre hareket etmektir. O kadar. Yani aldığı bütün, size karşı aldığı önlemlerin hepsini riayet etmektir. O yüzden de mukaddes ruh bizim koruyucumuzdur. Ama biz istersek, biz istemezsek mukaddes ruhun bizim hayatımızda hiçbir hükmü yok. Hiçbir hükmü yok. Çünkü biz istersek olacak bu. Ama önceden böyle değilmiş. Görüyoruz. Yani o zaman Tanrı mukaddes ruh kime isterse ona veriyormuş ve hükmü de karşıdaki insan istese de istemese de üstünde oluyormuş. Değil mi? Dikkatinizi çekerim. Saul'a bile mukaddes ruhu verdi Tanrı. Peygamberlik bile yaptı. Ama peki sonuç? Sonuç hüsran. Neden? Çünkü Tanrı'nın artık onunla işi bitti. Başlangıçta hata yapmış adam. Başlangıçta. Seni kral olarak seçiyorlar. Diyorlar ki sen burada bekle. Ben geliyorum. Ben geldikten sonra sana kurban keseceğiz. Kral olduğunu herkese artık tamamen ilan edeceğiz. E adam ne yapıyor? Ya bekliyor bekliyor. Halbuki Tanrı onu orada bir denemeye alıyor. İnsanlara da gösteriyor. Bakın size kral olarak seçtiğim adama bakın. Ha. <laughs> Haberiniz olsun yani. Nasıl bir adamı kabul ettiniz? Çünkü gösterişli bir adam istiyorlardı. Adam kalkıyor kurbanları kesiyor. Daha hani bizde bir laf var. Dakika bir gol bir. Adam dakika bir gol bir. Adam hatayı yapıyor. İlk hatayı da. Kral olduğu ilk başlangıçta başlıyor hata yapmaya. Ondan sonra devam ediyor. İşte o hatadan sonra zaten Tanrı ne yaptı? Davut'u seçti.
Evet. O yüzden de demek istediğimiz o ki arkadaşlar. Yani biz mukaddes ruhu, yani kutsal ruhu o günde bugün de hep var. Fakat biraz değişiklik var. O değişiklik de odur ki bugün seçimimiz kendi elimizde. O gün seçimi, mukaddes ruh alan insanların seçimi kendi ellerinde değil. Tanrı onları kendi işinde kullandığı zamana kadar onların üzerindeydi. Hepsi bu. Başka bir şey yok. Evet, Rabbi İsa Mesih'in adıyla her birinizi hayır dualandırıp bereketliyorum. Her birinize bana vermiş olduğu Tanrı'nın yetkiyle, Kutsal Ruh'un bana verdiği yetkiyle ve İsa Mesih'in bana vermiş olduğu yetkiyle her birinizi hayır dualandırıyorum. Kutsuyorum Türkçe deyimiyle. Ve e, biraz da burada olmadığımız zamanla ilgili size bahsetmek istiyorum. Biz e, gittik Tayland'a, orada e, bir takım işler yaptık. Hizmet de ettik. Ona hem fiziki hem de ruhani hizmetlerimiz oldu. Tanrı'ya şükür ben orayı çok beğendim, çok sevdim. Çok güzel bir yer. Benim hoşuma gitti. Ee, şöyle söyleyeyim. Yani e, orada imanları gördüm, imanları tanıdım. Ve imanların kiliselerini gördüm. Ve kiliselerdeki birbirlerine karşı olan davranışlarını ve onların oradaki yaptığı işleri gördüm. Ve e, o insanların birbirleriyle ilgili dışarı çıktıktan sonraki olan şeylerini de gördüm. Yani birçok şeye şahit olma e, imkanım oldu. Ve ben gerçekten e, çok sevindim. Tanrı, Tanrı'ya yücelik olsun ki o insanlar e, orada bu hizmeti görmeye, yani oradaki imanlarda çoğalmaya çalışıyorlar. O yüzden de yani biz de e, bir zamanı geldiğinde bir gün yine oralara gidersek hiç şaşırmayın. Çünkü benim dediğim gibi oraları çok sevdim ve oralarda e, yani hizmet etmek de güzel bir şey bana göre. Orada e, yaşamak da güzel. İnsanların